Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir PES iki bin yirmi top açılımına hepiniz hoş geldiniz. Öyle bilirim, bomba gibi yepyeni bir top açılımına sizlerleyim gençler. Çok güzel isimlerimiz, bomba isimlerimiz var toplarda. Dün de yine Emrecan'la kapışma geldi. Ee, çok güzel videolar geldi. Onlar da izleyin. Videonun sonuna da koyarım yine. Ve süper bir beğeni patlaması yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda yazın bakalım. Sizin takımınız kaç gücünde? Siz de oynuyor musunuz? Ee, toplar falan açıyor musunuz? Yazın yorumlara. Ve şimdi boom dedik. Oyun ekranımız geldi. Arkadaşlar öncelikle haftanın takımına bakalım kimler varmış. Hop, oha, doksan iki İbrahimovic. Bu var ya iyi yardırır ha. Arkadaşlar Emrecan'a kışkırtmak için oynatabiliriz. Griezmann var. Koke fena değil. Orta saha severim. Gerisi de lazım değil. Griezmann, İbrahimovic ve Koke'yi istiyoruz arkadaşlar. Ve bir de Legends var. En çok hoşumuza giden. Arkadaşlar yine efsaneler toplarda Rummenigge'yi istiyorum. Van Basten'i istiyorum. Pirlo'yu istiyorum. Kaleci Casillas geri gelebilir. Fernando Torres çocukluğumun efsanesi gelsin. Arada oynatırım yedeklerde. Haydi bakalım ama kırmızı efsaneler daha güçlüydü. Önce beleş olanı açalım. Hadi hocam beleş toptan bir efsane çıkar mı? Yes, efsane! Haydi hocam. Haydi hocam. Büyük bir isim gelsin hocam. Kim? Kim? De La Santos de Pirl şey ya, Puyol. Çocukluğumun efsanelerinden Barcelona efsanesi Puyol geliyor. Ya. Ama bir de bir efsaneyle başladık gençler, çok güzel. Şimdi haftanın takımını gönder diyoruz. Hadi hocam. İbrahimovic, Griezmann. Nereye gidiyoruz? İtalya, İbra olabilir. İstemediğimiz isimlerden biri geldi. Kayıyor Mayor. altı numara Mario Rui, sol bek. Hoş geldin Süper Mario. Evet, sıradaki beleş topumuz da gelsin. Arkadaşlar siz de oyuna giriş yapın. Mobilde, bilgisayarda, hangi platformda olursa olsun üç top hediye ediyor. Bunu da tutturamadık. İtalya'ya gidiyoruz. Beyaz top. Brachi. Sen Pesi Konami Brachi. Haftanın takımı gelsin bakalım hocam. Gönder şuradan. Haydi Konami. Bastır gel Konami. Durma Konami. Yine İtalya. Haydi Zlatan İbrahimovic. Ya aynı adamı iki defa vermezsin ama bozuk oyun ya.
Süper Mario bir daha geliyor arkadaşlar. Saçma sapan şeyler. O zaman son efsane. Hadi efsane çıksın bedava toptan. Çıkmadı arkadaşlar. De la France diyoruz. Ve Fransa'dan Tavares geldi. O zaman hazır mıyız? Son haftanın takımı. Hadi aynısını bir daha ver ya. Hadi Mario'yu bir daha ver. Evet gençler, Griezmann, İbrahimovic ya da Koke gelsin diyoruz. Griezmann olabilir, Koke olabilir. Ve orta saha doksan iki Koke olacak. Bakıyoruz. Oh yeah, Koke. Güzel arkadaşlar, orta sahamız yoktu ikinci takımımızda. doksan iki çok iyi. Kok biraz daha azıcık bastık mı doksan beş olur. O zaman efsanelerle devam ediyoruz. Gönder bu hocam. Hocam hadi bir Rummenigge ya. Bir Fernando Torres. Gençler gidiyoruz. İtalya gidiyoruz. Kaleci Obiang. Beni yak, kendini yak, her şeyi yak Obiang. Hop ve bum. Kim geliyor arkadaşlar? Kim geliyor? Bakıyoruz. Yine efsane yok. Kalbim ağrıyordu. Kalbim ağrıyordu. Kim bu gençler? Benassi. Evet, sıradaki oyuncumuz. Hocam. Artık bir efsane. Artık bir efsane dedik. İkinci efsanemiz mi geliyor? Allah Allah ya. Digne geldi gençler. Ama Konami harbi kalbimizi kırıyorsun be bazen. Sana dedik ya Rummenigge'yi ver. Del Piero'yu ver. Vallahi ağla. Oha! Beşiktaş'tan Elneny geliyor, hem de benziyor. Helal. Haydi. Konami. Master gel Konami. Durma Konami. Arkadaşlar Konami'nin ağzını burnunu kırarım ama ben. Bunlar ne ya? Inter'den futbol bırakı geldi gençler. Bak gümüşlerin aynılarını tutturuyoruz ama efsane tutturamıyoruz. Hayret. Hadi artık aslanım. Hadi artık. Yok. Bir de Fenerbahçe'den Garry Rodrigues geliyor ama bunu benzetememişler gençler.
dört bin altı yüz MyClub param. altı tane top daha açacağız. Hadi bakalım. Gönder. Konami. İşte bu legend. Özlemişiz. İkinci efsanemiz kim oluyor? Kaleci Casillas'ımız geri dönüyor. <laughs> Emrecan daha arkadaşlar, Emrecan'ın Perşembe akşamki videoda sildiği Casillas geri döndü. Hoş geldin kral. Ama biz Rummenigge istiyorduk be. Arkadaşlar şimdi girip şimdi bir daha vermez. Girelim çıkalım, kafasını karıştıralım. Haydi bakalım. Hocam. Rummenigge patlat. Del Piero patlat. Çocukluğumun efsanesi Fernando Torres patlat üst üste. Aklını aldık Konami'nin. Baga soktuk oyunu gençler. İkinci efsanemiz. Hadi oğlum. Kim bu la? Hareket market yapıyor. Ya Rijkaard geldi. Bu bana çıkmamış mıydı ya? Defansif orta saha fena değilmiş la. Rijkaard geldi gençler. Hoş geldin Rijkaard diyoruz. Bu bölüm üçüncü efsanemiz. Bakalım bak bir, bak bir daha olacak mı arkadaşlar? Çıkıyoruz. Ve giriyoruz. Yine olursa oyunun bug'ını bulduk. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Olmadı. Konami benden sana bug yok dedi gençler. Soriano çıktı. Soriano. Hadi bir tane daha efsane çıkaralım, bitirelim bu bölümü böyle. Dört efsaneyle. Casillas çıktı, Puyol çıktı, Rijkaard çıktı. Dördüncü efsane mi? Gelmedi. Tipe bakar mısın? Hocam dört efsanede el sıkışıyoruz mu dört efsanede? Dört efsanede el sıkışıyor muyuz? Gönder bakalım. Evet arkadaşlar, aklını karıştırdık yine. Ve gönder diyoruz. Dört efsanede el sıkışıyoruz. Hadi oğlum. Çıkmadı ya. Sousa çıktı. Sousa. Ve gönder koçum. Oo, Konami. Oo, dördüncü efsane. Hadi. Aynı oyuncu olmasın. Herkes olabilir. Oha. Farklı bir eli dövmeliydi. Beckham mı la? Çok fazla dövmesi var. Fernando Torres! Çocukluğumun efsanesi geliyor.
Fernando Torres. Arkadaşlar şu karizmaya, şu tipe bakın, aklıma direkt Atletico Madrid geliyor, Chelsea geliyor. Benim çocukluğumun Griezmann'ı gibi bir şeydi arkadaşlar Fernando Torres. Tam bir gol makinesiydi. Hoş geldin çocukluğumun efsanesi Fernando de Torres. Karizma geliyor. Fernando Torres'e bir basılmaz mı be? Basılır bence. Ve gençler Torres'e bastırıyoruz. Bitti. Oha, herkesi basıyoruz Torres'e. Hadi oğlum uç. Evet arkadaşlar üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi dokuz, otuz. Oha, hızı doksan altı mı? Oha. Ve doksan bir oldu. Fernando Torres doksan bir oldu gençler. Ee, her şeyi fena değil. Hızı doksan altı inanılmaz bir şey. Lorca gibi düşünün gençler. Lorca de çok güçlü değil ama yargı dağıtıyor. Gençler şöyle üçüncü bir takım listesi yaptım. Şuradan görmüş olduğunuz gibi. Bakın bir rüya takımımız var. Bir birinci takımımız, rüya takımımız var. Bir ikinci takımımız var. Bir de efsaneler diye bir takım kurdum. Burayı bir sadece efsanelerden yapalım. Şimdi Maradona'yı şuraya koyalım. Sonra Adriano'yu şuraya koyalım. Sonra Beckenbauer'i şuraya koyalım. Gullit'imizi yedeklere alalım. Tamam mı gençler? Şuraya Cambiasso'muzu koyalım. Şur Batistuta'yı yedeklere alalım. Oliver Kahn'ı yedeklere alalım. Sonra gençler Beckham'ı sahaya koyalım. Ve Irvin'i sol beke koyalım. Lorke'yi sol forvet ama oraya Fernando Torres gelecek. Evet arkadaşlar devam diyoruz. Fernando Torres çocukluğumun efsanesi. Lorke şimdilik bir yedek oynasın gençler. Aynen şöyle Fernando Torres'i görmek istiyoruz. Sonra tabii ki lan dur. Tabii ki arkadaşlar Mateus Reis'i de alacağız ama yine alamadım. Hı. Mateus Reis'i de orta sahaya koyuyoruz. Evet, başka efsanemiz var mı? Forvet var. Sağ kanat var. Ee, stoper Puyol. Güzel stoperimiz de varmış bir tane efsane. Onu da şuraya koyalım. Sadece efsanelerden. Gençler pozisyona göre sıra dedim. Forvet lazım değil. Ve gençler şu şekilde efsane oldu. Şimdi bir de taktik antrenmanı diyeceğiz. Şöyle altı tane basalım sizlerle. Kaç olacak?
Hadi oğlum uç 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 uç, doksan altı oldu. Tamam. Hatta hadi bir beş daha basalım. Şöyle bir üç daha beş daha basalım gençler. Gönder diyorum. He, bu takım için zaten ulaştınız sonra diyor. Evet arkadaşlar, sağ bekimiz olmadığı için e, tam vermedi bize ama gerisi full artı full artı full artı full. Görmüş olduğunuz gibi gençler. E, bu takımla da bir Emrecan'a karşı oynamaya çalışabiliriz. Torres, Adriano, Maradona, Matthäus, Cambiasso, Beckham, Irwin, Beckenbauer, Puyol, Rijkaard, kaleci Oliver Kahn. İlerleyen dakikalarda yine Batistuta girer, Lorke girer, Gullit girer. Ee, güzel takımımız var gençler. Süper bir beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Buraya koyduğum videoyu izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.